Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayır yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Munin Suresi bir ile on beş ayet. Bölüm bir. kırk El Mümin. Aynı zamanda Gafir adını da taşıyan bu sure, seksen beş seksen beş ayettir. elli altı ve elli yedi ayetleri Medine'de inmiştir. Adını, Firavun ailesinden inanan bir kişinin vasıflarının sayıldığı yirmi sekiz ila kırk beş ayetlerden alır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Ha. Mim. iki. Bu kitap mutlak galip, hakkıyla bilen, lütuf sahibi Allah tarafından indirilmiştir. üç. O, günahı bağışlayan, tevbeyi kabul eden, azabı çetin, lütuf sahibi Allah'tandır ki ondan başka hiçbir ilah yoktur, dönüş ancak O'nadır. dört. İnkar edenler müstesna, hiç kimse Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaz. Onların şehirlerde, rahatlıkla, gezip dolaşması seni aldatmasın. beş. Onlardan önce Nuh kavmi ve bunlardan sonraki topluluklar da, peygamberlerini engellemeye, her ümmet kendi peygamberini yakalamaya